Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte STARDEW Valley ikinci bölümdeyiz. Ee, görmüş olduğunuz gibi pazartesiydi. Şimdi cuma günü görmüş olduğunuz gibi yaban havuçları büyüdü, topladım. üç tanesi kargalar yedi ama e, bunlar önemli, önemlidir zaten. E, maden açıldı, o yüzden hemen kayda girdim arkadaşlar. E, arka planda bayağı bir kasıldım zaten. E, şimdi arkadaşlar ben madene doğru bir gidiyorum arkadaşlar. Hemen şunu da yol, yol üstünde alalım. Tavuk heykelci çok güzel. Bunu da hemen müzeye başlarız. Arkadaşlar ayrıca e, ilk şeyimi müzeye e, ilk eserimi başladım e, bu arada. Bunları söylemeden geçmeyeyim. E, hemen şuradan yoldan gidelim arkadaşlar. Gidelim, mesaj geldi. Ben de hemen kayda girdim arkadaşlar. Hatta şimdi size bir mesajı göndereyim. Göstereyim yani, göndereyim değil, göstereyim arkadaşlar. Ee, şöyle hemen şuradan e, mektup burada arkadaşlar. E, Deli Jojo mark e, e, müşterilerimize diyor falan işte. Jojo müşteri e, memnuniyet temsilcisi Morris göstermiş. Jojo toprak temizliği diyor arkadaşlar. Neyse, bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. E, bu, e, şimdi bir videoyu durdurun, like atıp abone olmayı sakınlıkla unutmayın arkadaşlar. Sizi böyle kaç defa tembih edeceğim ben de bilmiyorum. Bir kere de keşke e, kayıp kitap da buldum, çok güzel. E, bir kere keşke like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. E, gerçekten like ve abonelerimiz çok düşük. Neyse arkadaşlar, e, fazla konuyu uzatmadan e, videomuza devam edelim. Şuna tanışmış mıydım? Yok, tanışmışım. Yani yol üstünde ben hemen şuradan şöyle e, bir şeyle tanışayım. Bunun adını unuttum. Hemen şöyle bir sinematik girdi arkadaşlar. Hem hemen sinematik girdi. E, şimdi konuşmaya başlayacağız. Eski maden kuyusuna bakınıyordum. Burası yıllardır terk edilmiş halde. Şimdi ben o terk edilmeyi hepsini yenileyeceğim, sen merak etme. Yine de aşağılarda oldukça fazla maden vardır. Ama bunun gibi karanlık hiç kimsenin o girmediği bir yerde bulunan tek şey maden olmayacaktır. E, al şunu, ihtiyacın olabilir. Kaslı kılıç veriyor. Bu da zaten sonra bitiyor zaten. Bu arada adım Marlon, macera perestlerin loncasını yönetiyorum. Oraya biz de katılacağız, merak etme. Gözüm üzerinde olacak. Eğer kendini kanıtlayabilirsen seni de lonca üyesi yapabilirim. Bu bölümde hemen kat e, kanıtlayabiliriz kendimizi. Şöyle ben hemen bir otomatik savaşmayı açayım. Biliyorsunuz mobilde zor oluyor. Oo, tek attık direkten. Şöyle biraz şey biraz daha arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle hemen ee, şöyle bir bulsam. Burası tam bombalık abi. Ortası bir bombalık o zaman gireceksin. Şimdi hemen kıralım.
Ben hala o görevimi bulamadım. On size on tane slime bulursanız bize eee yapıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Neyse onu yapacağım yani. Hemen gidelim arkadaşlar. Bugün e, bir onuncu kata bir girsek çok memnun olacağım gerçekten. Bir onuncu kata hadi. Bu neymiş? Öldürelim hemen şunu da. Hiç acele etmemize gerek yok. Bugün rahatlıkla onuncu kata ineceğimizi düşünüyorum. Zaten görevimiz olan e, beşinci kata var galiba. Hemen şunu öldürdükten sonra size göstereceğim zaten. Bakın arkadaşlar. beşinci maden beşinci seviyesine ulaşırız. E, bu buraya gitmemize gerek kalmadı. dört e, son bir kat kaldı. Şu bakırı da alalım. Oo tamam. Bu bakırları da aldıktan sonra bir kat daha ineceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bakırlar işe yarıyor. Almayı unutmayalım. Slime'larla işimiz olmaz. Ben hemen ineyim. Şöyle o taşı almış olduk. beş e, hemen diyor ki madenin kırkıncı seviyesine oldu. Bence ilk önce on olmalıydı ya da yirmi olmalıydı, sonra kırk olmalıydı. Çünkü direkt ben kırk e, biraz yani ne bileyim yani direkt yirminci kat yani sonuncu kat bu. Bugün onuncu kata inmeyi düşünüyorum. İnşallah gideceğiz. O Y kristali orada var. Hazır envanterimiz dolmamışken alayım. Aha tam da dediğimiz yavukta çıktı. Ne lazım, gereksiz bir şey. E, odunu bırakalım bence. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz yavuklar başta çok işe yarıyor. Ben şu bakırı da aldıktan sonra şu ortayı da alacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz merdivenler çöküyor taştan altından. Hemen hemen ve hemen bugün de çıkmadı, şansımız yok. Arkadaşlar ayrıca enerjimiz de bayağı düştü. O kurabiyeyi yiyeceğim. Ayrıca arkadaşlar kurabiyeyi nereden buldum diye sorarsanız e, çöpleri karıştırırken buldum. Gerçekten başta çöpler çok işe yarıyor. Gerçi sonra da işe yarıyor yani. Çöpleri her türlü karıştırırım bence. Şu kurabiyeyi hemen gömelim. doksan enerji verdi, çok iyi. Çöpten doksan enerji veren bir şey bulduk yani. Niye çöpe atıyorsunuz ki zaten? Başkanın çöpünü. Hiç canımız gitmeden yedi. Hadi arkadaşlar son iki katı idare edeceğiz. İnşallah idare edeceğiz. Bayağı bir bakır da aldık. O yirmi dört zaten yirmi ile fırın yapılıyordu. Hala fırın yapmanın tarifini öğrenmedik bu arada arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Aha bulduk. Ee, dokuz hadi. dokuz ve on da şurada arkadaşlar. Ama ben ona geçmeden önce şuradaki bir sürü üstte olan her şeyi fazla bulduk.
Mağara havuzu. Aha. Buralar. Ben neyi bıraksam bir balçıkçayı bırakacağım, büyük ihtimalle feda edeceğim. Şunu da alalım. Şunu öldürdükten sonra onuncu kata e, inip e, şeyi çıkmayı düşünüyorum zaten madende. Bunun sesi gerçekten çok kötü yapmışlar. Bu nedir? E, küçük manyetik yüzük. Hemen ne olduğuna sonra bakarız gerçekten. E, ondan sonra şu mağara havuzunu da almayı düşünüyorum. Şöyle mağara havuzunu da hemen bir gömelim. O, bu müzeye bağışlanıyor muydu? Ben de hatırlamıyorum ama. Neyse zaten buluruz. Mağara havuzu bulmak biliyorsunuz kadar zor değil. E, merdiven zaten bulmuştuk burada. Hemen giriyoruz ve deri çizmelerimizi alıyoruz efendim. Aha, zırhı tamamladık. Şapkamız yok. Ee, bir de bir yüzümüz daha olması gerekiyor. Bu, bu ve bu. Tamam. üç tane müzeye başlayacak bir şey bulduk. Saat on altı demirciye gidemeyiz ama hala müzeye gidebiliriz. O yüzden e, ben hemen e, sıfırıncı kata gireyim ve hemen şuradan görmüş olduğunuz gibi e, ikinci bölümden de şeye gitmek gerçekten çok iyi oldu. Yani onuncu kata inmek gerçekten çok iyi oldu. E, alttan hemen gidelim arkadaşlar. Ayrıca bunların ne işe yaradığını da buldum arkadaşlar. E, şunların arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunlar var ya arkadaşlar. Bunlar yani e, ışınlanma totemlerinin olduğu yerlermiş arkadaşlar. Onu da öğrendim. İyi oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar Stardew Valley bir gün adlı bir e, video çekmiştim. Onu da izlemeyi unutmayın. E, sadece bir iki hafta boyunca, sadece hatta bir haftaydı galiba. Bir hafta boyunca sadece bu oyunu oynadım. E, aha bir eser daha bulduk. E, bir oyun bu oyunu oynadım arkadaşlar. Ve bu ne oynadı? Size gösterdim. Gerçekten çok emek var, lütfen izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan da onun reklamını yapalım. Unutmadan yok kırk dakika. Bir saat yol yürüyoruz yani, hatta bir buçuk saat sadece yol yürüyoruz. Birkaç eser bulduk. Hepsini böyle başlayalım. Müziğe başla bulun. Evet, şimdi yüzey kristali, topaz, e, kaşık ve bu. Hepsini koydum. Şimdi ödülleri topla. Karnabahar. Tamam, güzel. dokuz tane bir de verdi. Bakın başka ödül yok mu? Karnabahar gerçekten çok iyi oldu. Ben, ben de evde karnabahar ekmiştim. Ee, biliyorsunuz demirci on, on beşte kapanıyor. on dörtte mi? on beşte kapanıyor zaten. O yüzden hiç uğramaya bile gerek yok. Yarın bize e, şey verecek. Willy ile bir konuşalım biliyorsunuz. Kasabanın başçısı Hop var diye yeni kimseler gelmesi çok hoş. Bayağını, bayağıdır kimseyi gelmiyordu. Yani güzel işte, bizim için de bayağı güzel.
Arkadaşlar bir kere hileyle biliyorsunuz e, kodlarla e, alabiliyorsunuz bazı şeyleri. E, hatta her şey oyundaki her şeyin I D'lerini yazarak e, ya, bulabiliyorsunuz. E, ben de arkadaşlar bir dünyamda bir dünya kurdum. E, hile yaparak efsane balığı biliyorsunuz ve imkan tutulması imkansız olan bir balık. E, değeri de beş bin T L. Yani bayağı iyi bir değeri var zaten. E, bunu tutması çok zor. Ben de onları onu kodlarla aldım arkadaşlar. Ondan sonra şu e, görmüş olduğunuz gibi e, Will diye e, şey verdim balıkçıya, biliyor musunuz arkadaşlar, balıkçıya verdim. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? De, dedi ki e, normal bir hediye dedi. Yani o zaman çok e, şey oldum yani, böyle çok üzüldüm gerçekten yani. O balığın tutulması imkansızken bunun öyle demesi çok garipti yani. Şimdi ekelim. Biliyorsunuz dört tane karnabahar ya da farklı bir şey olsun, e, e, şey olsun, karpuz olsun, kabak olsun. Bunları dört tane e, birlikte bıraktığınızdan sonra e, üç, dört, üst üste dört yer. Bakın arkadaşlar böyle. E, şöyle mesela bu bir yer, bu bir yer, bu iki yer, bu üç yer. Bu dört yere şurada görmüş olduğunuz gibi dört yere ekiyorsunuz. Ondan sonra e, büyü-, hepsi büyüdükten sonra dört beş gün bekliyorsunuz. Üstüne dört beş gün bekledikten sonra, aha yanlışlıkla şey aldım. Keşke hiç yapmasaydım. dört beş gün bekledikten sonra e, şey oluyor arkadaşlar, e, büyük şeye dönüşüyor. E, bunu da size söylemeyi unutmayayım. Bugün cumaydı, keşke hiç uyumasaydım. Cuma günleri biliyorsunuz e, şey geliyor, gizli tüccar geliyor. Onu da söylemeyi unutmayayım arkadaşlar. Madencilik güzel. Hemen ben bir şansıma bakayım. Falcı ruhlar bugün mutsuz. Ben ben madene bugün gitmeyi düşünmüyorum. Hava şimdi arkadaşlar ayrıca e, kesinlikle madene gidiyorsanız da bir işiniz varken e, kesinlikle falcıya e, bakmayın başlayın. Yani falcıya e, bakmayı unutmayın. O yani gerçekten güzel şeyler söylüyor. Şey selam günaydın. Kayaları kazıp üstlerindeki madenlerin çıkarttığını gözlemledim. Bu çok iyi. Bulduğun cevherleri en iyi şekilde yararlanmak için bir fırına ihtiyacın olacak. Fırın tarifi verecek arkadaşlar. Şansına benden fazladan taslak var. İşte bunu senin almanı istiyorum.
Fırın tarifi öğrenildi. Adam altıda kalkıyor sırf fırın tarifi bize vermek için. Fırın külçe elde etmeni sağlar, külçeler nesne oluşumu, bünye yapımı ve eşya yükseltmelerinde kullanılır. Güzel. Ee, birkaç bakır külçen olduğunda eşyaların biri bana gelip yükseltmelerini, yükseltmeni öneririm, işini kolaylaştırmış olursun. Tamamdır, ben eve gidiyorum, kendine iyi bak. Sen de kendine iyi bak dostum. Hemen ee, pardon. Bu ikidir oluyor. Şu kazma var ya, bu kazma beni bitiriyor. Şu kazmayı elimde tuttum ya. Yamak isterken neyse. Sağlık olsun, bir şey olmuyor. Zarara geçiyoruz ama yapacak bir şey yok. Şunu da sileyim. E hemen mektubumuzu okuyalım. Bakıyorum eski madeni keşfediyorsun. Maceracı bir ruhun olduğunu söyleyebilirim. Onu balçıkça kesersen maceraperestlerin loncasında yer alabilirsin. Dikkatli ol. Marlon. Adını Marlon unutmayalım. E, fırın hemen işlerim gerçekten fırın e, çok kolay yapılıyor zaten. Fırın taş ile yapılıyor zaten. E, ayrıca şey de unutmayalım. Şöyle bir fırın yaptıktan sonra oraya değil, oraya değil. Niye bugün her şeyi çok sakarım gerçekten bugün ya. Her şeyi yanlış yapıyorum. Bakayım döküm fırın kullanıcı bir bakın şekilde. Ee, neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Herkes kendine iyi baksın. Ee, diğer bölümde yapacaklarımız diğer bölümde kalsın. Şeyleri falan işleriz. Ee, bir şeylerle bir şeyler yaparız arkadaşlar. Neyse, e, zaten üçüncü bölümde görürsünüz ne yaptığımı. Ee, arkadaşlar size söylediğim gibi kendinize iyi bakın. Ee, güle güle, hoşça kalın demeden önce bir like atıp abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz. Herkes kendine iyi baksın, baksın. Hoşça kalın.